Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine
Sizlerle birlikte yine bir Dubai çikolatası açıyoruz.
arkadaşlar bundan sonra bir tane daha Dubai çikolatası videosu gelecek. Gelebilir.
Evet arkadaşlar. Şoka gene Dubai çikolatası gelmiş. Bizim şoka hep böyle geliyor.
Çok merak ettik.
Evet.
Ben bunu bir yerde görmüştüm.
Evet.
Çok güzel.
İçi dolgulu olduğu gösteriliyor resimde de.
Hemen açalım, ben çok merak ettim.
Ben de.
Bakalım. Ortadan ikiye böl.
Şimdi evet arkadaşlar.
Bakayım nasıl kokuyor.
Kokla.
Ben çok koku alamadım.
Oh.
Tam ortadan.
Çikolata kokuyor. Böyle kırıldı artık.
Üç.
Bu ne ya?
Bakayım nasıl?
Kadayıf koymamışlar bunun için arkadaşlar.
Bakayım. Var var, ben gördüm.
Ama o da küçücük. Arkadaşlar bildiğiniz yeşil şey koymuşlar yani.
Bir açsana. Ben de.
Antep fıstığı kreması koymuşlar.
Hmm, güzel. Böyle krema tadı geliyor.
Çok güzel arkadaşlar. Şoktaki denediğimiz Dubai çikolataların en güzeli. Çünkü bitirdin ha. Evet arkadaşlar. Ben on üzerinden kaç puan vereyim?
Ben dokuz.
Ben yedi, altı falan. Yani güzel de ben çok şey yapmıyorum. Ya şey yapmıyorum. Kadayıflı gösteriliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. İçine kadayıf yok sadece.
Vardır ama.
Arkadaşlar varsa da çok küçük bakın. Yok yani. Kreması var şöyle.
Bu da güzel. Videomuz bu kadardı.
Bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın.